Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yepyeni fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkın'dan en son fotoğrafları sizlere sunmaktayım. Bu akşam neler yaşanacak Yalı Çapkın'ından en son görüntülerle sizlerin karşınızdayız. Yalı Çapkını herkes şok eden fotoğraflarını sizlere sunmaktayız. Neler oluyor arkadaşlar dizide? Yepyeni olaylı fotoğraflarımızı sizlere de bölüşmekteyim. Yalı Çapkın'ın en son görüntülerini sizlere sundum. İzlemede kalın. Kanalıma geçip abone olursunuz da sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.